Merhabalar. Bu haftaki konumuz yanak inceltme. Yani namı diğer bişektomi. Bişektomi, yanağımızın tam ortasında dişlerin bittiği yerde hissettiğimiz yağ kitlesinin alınması ameliyatıdır. Bu yağ kitlesi aslında bizim ihtiyacımız olan bir yağ ama çok büyükse, elmacıklarımız, yanağımız zaten iri ve yanağımızın desteği zaten iyiyken bir de ortadaki yağ kitlesi gereğinden fazla büyük, buna bağlı olarak zayıflasak bile kocaman yanaklıysak bişektomi ameliyatını yapıyoruz. Normal kilodasınız ya da zayıfsınız fakat zayıflamakla bile, zayıf olmakla bile küçük olmayan kocaman elma yanaklarınız varsa buradaki biş ayağı büyük olabilir. Eğer biş ayağı büyükse bişektomi yapılır. Kadın ya da erkek olmak fark etmez. Kadına da yapılabilir, erkeğe de yapılabilir. Herkesteki ihtiyaç aslında aynı. Burada hastayı değerlendirmek çok önemli. Yanaktaki dolgunluğun sebebi biş ayağının büyük olması mı yoksa masseter kasının büyük olması mı? Burada da devreye iyi bir ön görüşme ve muayene giriyor. Çünkü masseteri büyük, aslında biş ayağı küçük olan bir insanda ya da yanağın diğer yağ komponentleri büyük olan bir insanda biş ayağını almak yeterli olmayacaktır, sizi mutlu etmeyecektir. Burada sebebi görmek lazım. Gerçekten yanağın ortasında bulunan, dişleri ısırdığınızda sonuna yaklaşan kısmın dolu dolu olması, yanağın tam yani merkezinin dolu dolu olduğu durum, biş ayağının büyük olması durumudur. İşte bu zaman yapıldığında bişektomiden fayda sağlarsınız. Son derece basit bir işlemdir. Aslında küçük bir ameliyattır. Ben ameliyathanede yapmayı tercih ediyorum. Bölgedeki anatominin karmaşıklığından. Çünkü oradan önemli sinirler, tükrük bezleri geçiyor. O yüzden ameliyathanede lokal anesteziyle yine ya da genel anesteziyle hastanın ihtiyacına göre bu değişebilir. Ama kontrol altında olsun isterim. Ağız içinden yapılan 1 santimlik küçücük bir kesiden içerideki fazla bulunan yağı çıkarıyoruz. İz kafanıza takmayacağınız bir şey çünkü bir kere ağız içinden yapıyoruz. Ağız içi gibi mukoza olan yerlerde zaten iz kalmaz, çok güzel iyileşir. İz kalacak bile olsa görünen bir yer değil. Ameliyat sonrası oldukça basit çünkü ağız içi çok hızlı iyileşen bir bölge. Ama iyileşmeyi desteklemek için ilk birkaç gün pürtüklü gıdalar yemiyoruz. Ağzımızı sık sık gargara yapıyoruz. Ve tabii ki antibiyotik ve ağrı kesicilerimizi alacağız. Yine ilk bir hafta kadar kafa giysisi giydiriyorum ben hastalara ki yanağa bası yapsın, o kafa korsesi, iyileşme daha hızlı olsun. Giyilmese de olur mu? Olur ama ödeminiz, şişliğiniz uzun süre kalır. Kafa giysisini giyerseniz şekil daha hızlı ortaya çıkar. Yatış gerektirmeyen bir işlemdir. Ameliyattan, yani o küçük işlemden hemen sonra evinize gidebilirsiniz. Aynı şeylerdir. Akılda kalıcılığı olsun diye bizim dudak dolgusuna Fransız dudağı dememiz ya da şakak germeye Ponytail denmesi, Bella Eyes denmesi gibi tamamen akılda kalmayı sağlayacak bir pazarlama ismidir. Aslında Hollywood yanağı denilen şey bişektominin özelleştirilmiş bir arkadaşımızın kullandığı isimdir. Bişektomi buradaki fazla yağın alınmasıdır. Hangi isimle söylenirse söylensin. Çok önemli, hatırlatmam gereken, tekrar tekrar söylemem gereken. Çünkü bana gelen hastalardan ben bişektomi yaptırdım ama yanağım hala tombul. Normal kiloda mısın? Ve yüzündeki tombulluğun sebebi biş ayağı mı? Bunu değerlendirmek lazım. İleride bu biş ayağına ihtiyacım olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü orta yüz germe dediğimiz, yani aşağı doğru inen ön yüzümüzü yukarı aldığımız ameliyatta biz oradaki biş ayağını alıp yukarıya kemiğe dikip elmacıktaki yağ pedlerini destekliyoruz. Çünkü yaş almayla beraber yüzümüzdeki yağ pedleri küçülürler. O yüzden yanağımızın desteği azalır. Deri kalitesinin de bozulmasıyla yaşlanmayla beraber aşağıya doğru yer değiştirir. Biz bu yağ pedlerini olmasını istemediğimiz yerdekileri alıp olmasını istediğimiz yere, yani bişayı elmacık kısımlarına çekersek bu sayede hem orta yüzünüzü, yani yüzünüzü kaldırmış oluruz hem de bişayı kullanmış oluruz. Ama elmacık kemikleri güçlü, elmacıktaki yağ pedleri güçlü, yüzü zaten dolgun bir genç insanda biş ayağını almaktan da korkmamak lazım. Çünkü onun zaten yeterince dokusu var. Yine masset arkası hipertrofisi var mı? Çok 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 önemli. Masset arkası büyük bir insanda bir şeyi almak onun yanağını küçültmeyecektir. Masset arkasını küçülttükten sonra, botoksla tedavi ettikten sonra hala yanakta tombulluk varsa o zaman bişektomi yapmayı tercih ediyorum. İlk basamakta bişektomiyi düşünmüyorum böyle hastalarda. Biş ayağı şakaktan yanağa doğru uzanan büyükçe bir yağdır. Burada biz biş ayağının sadece yanakta bulunan kısmını alıyoruz. Yukarıdaki kısmını dokunmuyoruz. Çünkü oradaki dolgunluğa ihtiyacımız var. Biz oradaki dolgunluğu seviyoruz ve istiyoruz. Yine bazı insanların bir yanağı daha büyüktür. Burada sebebi ortaya koymak lazım. Eğer mümkünse öncesinde ultrason yapılarak biş ayağının hacmi hesaplanabilir. Bazen bir yanak 3,5 cc, bir yanak 5,5 cc çıkabiliyor. Bunu öncesinde zaten hastanın yüzünde görebiliyorsunuz. Eğer bu asimetri belirginse, ultrasonla da ortaya konduysa evet buradan 3 cc, buradan 5 cc al. Ama hastaya bakıyorsunuz yanaklar eşit ama çektiğinizde gelen bir şey yağı bir taraftan 3 iken bir taraftan 2, bir taraftan 5. Yani burada önemsememiz gereken eşit miktarda almak. Çünkü öncesi de eşitse kişinin sonrasında biz daha fazla buradaki yağ daha fazla bile olsa onu almamalıyız. Çünkü burada bir şey fazladır, burada başka bir şey fazladır. Ve bu şekilde simetri dengeleniyordur. Dengeyi bozmamamız lazım. Yani işlem yok, hasta var. Herkesi bireysel olarak değerlendirmeliyiz.
Benim için bişektomi başvuran 10 hastadan birini ikisini uyguladığım bir işlem. Çünkü herkese uygun olan bir işlem olduğunu düşünmüyorum. Ama doğru hastada, uygun hastada gerçekten sonuca çok kolayca, çok basitçe ulaşmamızı sağlayan son derece başarılı bir işlem. İşte o 10 hastanın o biri ikisine de bunu yapmak lazım. Ön görüşme bu yüzden çok önemli. Bilgilendirme videomda eksik kalan bir şey varsa sorularınızı bekliyorum. Hoşça kalın.